Bugün futbol hasreti son buldu. Yanımda iki tane finta gibi genç var. Bunlara düşüncelerini soracağız. Neler düşünüyorsun? Bugün bu hasret bitti, futbol hasreti.
Pandemiden dolayı bayağıdır top oynayamıyorduk. Halı sahalar kapalıydı. Bugün ilk defa açıldı. Yani heyecanlıyız. Bakalım neler olacak.
Bugün 90 gol var mı?
O var. İnşallah yani.
İnşallah diyelim. Sen neler düşünüyorsun?
Abi bugün rahat 3 golüm var. 3 aydan beri bu anı bekliyorum. Çok mutluyum.
Çok tehlikeli bir futbolcuya benziyorsun.
Evet abi öyleyim.
Tamam. 90 gol var.
Var abi var.
Tamamdır. Evet, futbol hasreti bugün sona erdi. Burada halı sahalarda alınan kararları konuşacağız. Siz ne gibi önlemler aldınız?
Ateş ölçüyoruz. Dezenfekte kullanıyoruz. Masalarımızda kolonyalarımız var, limon. Limon. Ondan sonra çaylarımızı karton bardakta veriyoruz. Kaşıklarımız plastik kaşık. Yani bu gibi önlemleri aldık yani.
Peki ayakkabı kiralama, duş falan bunlar yasak sanırım.
Evet. Onlar yasak, evet. Valinin aldığı kararlarla ayakkabı kiralamıyoruz. Duş almak yasak. Her odada en fazla 3 kişi olacak.
Yarına çevrildi. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce yarın saat 10.30'da Ankara'da basının karşısında.
Evet, şu an sahanın içindeyiz. Bu hasretin bitişini bir de burada değerlendireceğiz. Evet, hasret bitti.
Allah'a şükür açıldı halı sahalar. Bugünü bekliyorduk. Vallahi bu korona girdi falan, hiçbir şey yapamadık. Yani bugün iyi bir maç olacağız. Alacağız. Yani kesin alacağız.
Karşı takım hakkında düşüncelerin neler peki?
Bilmiyorum ki, kimseyi tanımıyorum ben abi.
Kimseyi tanımıyorum. O da güzel.
Vallahi.
Eren. Eren sen ne düşünüyorsun?
Evet, 5-6 aydan beri oynayamıyoruz futbol. Futbol şu an açıldı, sahalar açıldı, güzel oldu yani. Çok rakibimiz zor yani.
Rakip?
Bayağıdır halı sahaya hasret kalmıştık. Yani heyecanlıyız. Bakalım maçta neler olacak yani.